Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft ama sahte Survivor oynayacağız. Survival. Arkadaşlar bunda hardcore olmadığı için zorluk zorda yapacağım. Birazcık da kolay şey alabilirim. Başlangıç sandığı, bonus sandığı açacağım. Buradan operatör, devam et. Dünya türü sonsuz. Tamam. Koordinatları göster. Anında yeniden doğma. Tamam. Bunları etkinleştirdiğimize göre oyunumuza başlayabiliriz. Geliyorum arkadaşlar. Bak. Geldim arkadaşlar şimdi. <laughs> Sadece sağ tık yapmam gerekiyor ya. Varsın. Yok aşağıda. Abi. Kürbistan bir var. O bak, baltayla çok iyi saldırabiliriz. Kazma her zaman lazım olacak. Sonra lazım olur. Yemek. <clears throat> Acıkınca yeriz. Acıkınca. Keşke tatlı şey olsaydı. Zırh. Ve geldik. Geliyor, yapıyoruz. Bunu koyduk mu? Tamam. Harita oluştur. 1'e 2'ye gir. 2. Arkadaşlar babamın sesi. İşte bizim ailede böyle. Sizin aileniz nasıl yorumlara yazın. Abi ya. Öf. Hep böyle ilerlemem zorunda kalacağım. Arkadaşlar yeni masum. Bu seferinki birazcık küçük. Lan ne yapıyorsun? Hadi. Hadi. Abi survival yapıyoruz ya. Aa, çakı.
Efendim.
Burada bir şey tatladı.
Abi her tuşla kazıyor lan. Aa. Hayır. Arkadaşlar son anda. Ben crafting table yapmadım, doğru mu? Oğlum ben bunu çok az yaptım. Kömür mü? Oha canım. Yuh oğlum. Ekmeği pişirebiliyorsak pişiririz. Pişiremiyorsak da çok kötü. XP de geliyor ha güzel. Oh kömür yağmuru. Kömür çok işimize yarayacak İleriki zamanlarda. Arkadaşlar ben çok az bir video yapmak istiyorum. Yeni Minecraft yapacağım bu Minecraft. Silmeyeceğim çünkü ben bunu başka bir kuzen olarak bir abimle oynuyorum. Nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Arkadaşlar ben altı sığınayım. Ben çıkışını buluruz. Artık. Şöyle gidelim. Arkadaşlar ben çıkıyorum. Diğer videoda başka bir Minecraft'la geri döneceğim.